Arkadaşlar puanımız 117.000. Bir arkadaşla tanıştık.
Çok uzun.
Arkadaşlar bir arkadaş şey olduğuma inanmadı. Yani yanımdaki şu anda oynadığım daha takım olduğum arkadaş. Yani Aspro Kerem'e buradan selam veriyoruz arkadaşlar. Selamımızı iletiyoruz.
Hadi Kaan kapat artık telefonu, bilgisayarı.
Tamam ya, kapatacağım yenge. Video.
Dayılar Ankara'ya mı gidiyorlar anne?
Kerem videodasın kardeşim.
Dayılar. Gelin bebeği neymiş?
Yani buradan kendin de selam ver.
Cinsiyet falan.
Betüş nereye girmiş?
Hamileyim.
Arkadaşlar Kerem'le bayağı iyi takım olduk biz.
Ankara'da bir yere işe girmiş galiba.
Maaşlı ha?
Ha?
Maaşlı işe girmiş öyle mi?
Bilmiyorum nerede.
Maaşlı.
Maaşlı işe girmiş.
Arkadaşlar adaşım çıktı.
Maaşlı işe girmiş.
Ha tabii canım.
İnşaat işi bitti mi?
Arkadaşlar yani.
Herhalde bitmiştir. Sormayı sormayı sormaz.
Caminin yanındaki inşaata baktım ben de millet oradan buradan kablo çekip oturuyor.
Herhalde
<laughs> Fake attı arkadaşlar.
Orası perişan. Daha orada iskan falan alınmamış ya.
Emine iyi akıllılık etmiş satmış orayı. Yoksa kavga ederlermiş anne.
E zaten etmişler ya.
Ya onlar cin gibi ya. Onlar yaşlı bir yerler mi ya?
Küserlermiş.
Emine görmüyor musun koltukları böyle kabartıyor.
Arkadaşlar o kadar fazla büyüdüm ki. Yani büyümekten sıkıldım.
Kabarttığı kadar da var güzel yani evler.
Videolarımız yani.
Evleri çok güzel canım. Hem de şey yerde yani merkezi yerde, güzel yerde.
İnanılmaz bir şey. Oba.
Yani Batı kentin içine girmeden daha iyi.
Kerem sen o kimsin?
Güzel yerde yani evleri.
Oba. Şuradan bir vereyim ben sana. Arkadaşlar yani benim ne kadar olduğumu artık görmüşsünüzdür.
Şuradaki ev 138 bin lira.
Hangi ev?
Beni gördüğünüz an hafife almayın.
Canım güzel bir ev var ya şurada.
Arkamızdaki köşe mi?
Önce bir Kaan irtibat numaramızı arayın. 0539 618 64 94.
Buradaki evler uygun ya.
Benim gerçek numaram bu.
Ne yaptı?
Ha, buralardaki evler uygun.
Size şaka yapmıyorum şu anda. Veriyorum şu anda kardeşime.
Sıfır yapıyor adam 135'e satıyor. Karşı
Arkadaşlar arkadaşımız çıktı.
Yapacağız diye de uğraşıyorlar ama ya. Buradan alan da insan da var.
Niye almasın? 138 lira para mı?
<sighs>
Niye para değil?
Arkadaşlar yani bu sıkıcı bir şey.
Ya o kadar para veriyor.
Gerçi milletin 200 bin liranın yanında şunlar katlar.
Yani birinci olmak size hiç tavsiye etmediğim şey.
Şunlar gittiyse şoförler.
Böyle parça pinçik oluyorsunuz.
Vallahi ara sokakta, arka tarafta biraz daha.
Ama acayip bir şey
Eskişehir'de evler çok ucuz.
Onlar da böyle şey sıkıntılar katlar.
yani birinci olmak. 120.000 yaptım.
Nereye ucuz
120.000!
Gerçi Afyon'da sene 300 bin lira, 450 bin lira diyorlardı.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik.
O merkezde
Sağlıcakla kalın ve iyi kalın. Dur.